Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar uzun zaman sonra BRAWL STARS kartları açacağız. Yine 3. seri biliyorsunuz. Hep açıyorduk sevilen serilerimizden de açıyla falan da açıyorduk. Kendim de açıyordum. BRAWL STARS kartları bitmişti biliyorsunuz ki 7 tane aldım. Bugün çok açmayacağız. 21 tane açacağız. Yani 7 tane 7 ile 3 çarpınca 21 oluyor. Yani 20 tane açacağız. Ama onun dışında boş kalan zamanda da ufak bir çok kısa şey bu yeni gelecek Mart yamasını değerlendiriyoruz arkadaşlar. O zaman hadi bakalım. Bu arada devamını istiyorsanız yine dediğim gibi like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi bir like gelirse belki bir daha alabilirim. Bir daha açabiliriz bilmiyorum. O zaman hadi bakayım bir ayarlayayım. Başlayayım açmaya. Ve geldim arkadaşlar. Başlıyoruz ilk paketimizde. Haydi bakalım. Şöyle görüyorsunuz aynı zaten. Haydi bakalım. Artık bir B ve Max istiyoruz yani artık. Bari biri olsun. 21 taneden biri çıksın bari. Zor açıldı biraz. Sarı var. Bakıyoruz ne çıkıyor. Aa, sarı yokmuş. Yanlış görmüşüm. Bull, Mortis ve Robomike çıkıyor. Nadir gelen seriden de bu. İnşallah diğerlerinden de nadir gelenler çıkar. Hatta hiç gelmeyenler çıkar. B, Max gibi. İnşallah bilmiyorum ya da şu El Rey Primo skin'i falan hiç gelmeyen kartlar onlar. Merak ediyorum yani. Haydi bakalım. Ne geldi? Ne geldi? Köpek balığı Leon geldi ve altın Mekabo geldi. Önceden hiç çıkmamıştı altın Mekabo. Güzel oldu. Haydi ama ya. Bunları hiç çıkmamışları verdin ama bizim asıl istediğimiz bunlar değil. Yine mi aynı? Evet. Yine aynı geldi. Bull, Mortis, Robo Mike. Hızlı açıyoruz. Sadece bir istiyoruz. Max istiyoruz. Artık Uğur Böceği B de olabilir. Turbo Max da olabilir. Takıldı bu. Bunda bir şey var. İyi bir şey var bunda. Takıldı. İyi bir şey var. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bakıyoruz. Turtacı Barley, Sporcu Bull ve Beyaz Mekabo geldi. Yine çıkmadı arkadaşlar. Son 3 paket kaldı. Haydi bakalım. Son 3 şans. Bir için, Max için. Yıldız Şeli, Serenatçı Poco ve 8 bit. Son 2. Haydi bakalım. Çıkar belki. Hala pes etmiyoruz. Belki sonuncudan çıkar. Belki bundan çıkar. El Primo, Frank Tara. Hep olanlar ve son hissediyoruz. 6. isim. <laughs> Haydi. Haydi ya. Haydi olmayan bir Max hadi ama. Ne çıktı? Yine El Primo, Frank, Tara. Yine çıkaramadık bir ile Max'ı ama daha dene çıkacak diyorsanız dediğim gibi güzel bir like patlaması beni şenlendirirseniz bir daha deneriz arkadaşlar bir ile Max'ı çıkarmak için. Çünkü bütün kartlarda yani bütün karakterden en az bir kart olsun istiyorum ama şu anda bir ile Max yok. Mr. P zaten eklenmedi diye biliyorum. Sanırım o 4. seride artık eklenir. Ya da eklenebilir yeni güncellenip çıkarsa bilmiyorum artık arkadaşlar.
O zaman kart açılışımız bitti. Biraz dediğim gibi Mart yamasını konuşalım sizlerle. Biliyorsunuz ki Mart'ta büyük bir yama yayınlanacak. Ben Mart sonuna doğru. Yeni skinler falan gelebilir diyorlar böyle. Yeni oyun modu falan diyorlar. Bir ara yeni efsanevi gelecek diye deniliyordu Auto diye. Ama yalan denilenler oldu. Bence de yalan arkadaşlar. Öyle yani efsanevi gelmez gelse bile. Çünkü yakın zamanda zaten Mr. P geldi gizemli. Efsanevi destansı gizemli gelmez diye düşünüyorum ben de. Ya Süper Ender ya da Ender gelir bence. Ya da kupa yolu uzayabilir. İnşallah güzel olur. Ben bu arada bu video çektiğim hesapta çok ilerleyemedim. Brawl Stars'ta bugün önce bir ilerleyeceğim. Çünkü ilk hesabımı kastım bayağı. Onda 4000 kupa oldum. O yüzden bunda ilerleyemedim. Bugün bayağı bu hesabımda kasmayı düşünüyorum. Yine yakın zamanda bir Brawl Stars videosu atmak için arkadaşlar. Ondan sonra başka bu şeyden Daryl'a skin gelebilir diyorlar. Ve Daryl yeniden yapacak. Yani remodel olacak diyorlar Daryl için. Bakalım nasıl olacak ve Pam'e skin gelebilir diyorlar. Biliyorsunuz ki Pam'in hiç skin yok. Güzel olur aslında gelirse. Pam'de skinler nasıl durur onu değerlendirmiş oluruz. Çünkü hiç skin göremedik şu ana kadar Pam'de. Pam'e skin gelecek haberleri var. İnşallah doğrudur. Mart sonraki yamada göreceğiz. Büyük bir yama olacak diyorlar. Biliyorsunuz Şubat ayında yama gelmişti. En son Ocak'ta gelmişti. Bu yüzden Şubat'ta gelmedi. Mart sonunda büyük bir yama gelecek diyorlar. Yani daha çok fikrim yok. Yine ona özel bir video yapacağım ayrıca. Bu Mart yaması ile ilgili bir video. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kart açılımı yaptık. Yine güzel kartlar çıkardık. Köpek balığı Leon olsun. Bu hiç çıkmayan altın Mecha Boss 8 bit falan çıkarttık ama yine istediğimiz hiç çıkmayan B ile Max'i falan ve diğer yeni farklı yeni skinleri falan çıkaramadık. Olsun, açmaya devam edeceğiz dediğim gibi ama iyi bir destek yaparsanız, iyi bir like patlaması yaparsanız açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hafta sonu dediğim gibi iyi videolar atıyorum yine sizlere. Videolarla dolu bir hafta sonu geçirmeniz için. O zaman da bakın bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın.